Herkese merhaba arkadaşlar. Bu 9. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi videomuzun konusu İslam inancında imanın mahiyeti. İnanç ve iman kavramları genellikle birbirinin yerine kullanılır. Oysaki iman ile inanç arasında fark vardır. İnanç bir şeyin var olduğuna inanmak, var olduğuna dair bir his taşımak iken, iman bir şeyin var olduğuna değil, onun doğruluğuna, dürüstlüğüne, vefasına, sadakatine, bizimle olduğuna dair iman taşımaktır. Sadece bir dine bağlılık değil, bağlanmama şeklinde de ortaya çıkan kabullere inanç denir. Felsefi inanç, bilimsel inanç, tarihi inanç, sosyolojik inanç, dini inanç ve ideolojik inanç gibi inanç sistemleri bulunmaktadır. Sözlük anlamı bağlanmak, sağlamlaştırmak, kenetlenmek, kaynaşmak olan akide dini olarak inanılan şeyler, akideler, dini inançlar, gönülden bağlanılan, kesinlikle inanılan şeyler, itikatlar anlamına gelir. Akide, dinin asli unsurlarının, inanç esaslarının bütünüdür. Lakin çoğu dinlerde belirli esaslardan oluşan akide mevcutken bazılarında tam bir akide anlayışı bulunmamaktadır. İslam dininde inanılması farz olan iman esaslarına, dinin temel kural ve hükümlerine İslam akaidi denir. İman kelime anlamı olarak güvenmek, samimiyetle inanmak, şüphe etmeden bağlanmak anlamlarına gelir. İmanın tersi, zıttı ise inkar etmektir. Dini terim olarak iman, kişinin Allah'ın varlığını ve birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir. Yine dinde iman eden kişiye mümin, inkar eden kişiye ise kafir denilmektedir. İman kalple ilgili bir husustur. İman bir nesne değildir. Elle tutulur, gözle görülür bir şey de değildir. O nedenle imanın esası kalp ile tasdik etmek, onaylamaktır. Kalbin inanması imanın en temel şartıdır. Kişi gönlünde kendi iradesiyle teslim olmalı ve tasdik etmelidir. Bir kimsenin mümin ve Müslüman olabilmesi için kelime-i şehadeti tasdik etmesi gerekir. Kalben kelime-i şehadet getiren kişi, Allah'ı ve onun elçisini tanıyıp kabul etmiş, Allah'ın peygamber vasıtasıyla gönderdiği dini ve iman esaslarını toptan kabul etmiş demektir. Kişinin kalbiyle tasdik ettiğini diliyle ifade etmesi şart olmamakla birlikte, diliyle iman ettiğini söylemesine rağmen kalbiyle söylediğini onaylamazsa iman etmiş sayılmaz.
İmanda kabul ve teslimiyet, bilgide ise duyular aracılığıyla aklın bir sonuca varması söz konusudur. İman etmenin temelinde bilgi vardır. İnsan neye, niçin ve nasıl iman ettiğini ancak akletme yoluyla bilebilir ve bilmediği bir şeye inanmaz. Bilginin imana dönüşebilmesi için aklın kabul ettiğini kalbin de benimseyip içtenlikle tasdik etmesi gerekir. Zaten imanın tanımında da kalp ile tasdik etmek, kelime-i şehadette ise tanıklık, şahitlik etmek ifadeleri geçer ki bu da imanın bilgiyle tamamlandığına işaret eder. Kelime anlamı yapılan iş, fiil, edim anlamlarına gelen amel, dini terim olarak dünya ve ahirette ceza veya mükafat konusu olan, iradeye dayanan her türlü iş ve davranış demektir. Yani Allah'ın insanlara yapın ya da yapmayın diye emrettiği işler ile yapılıp yapılmamasını insanlara bıraktığı ve dünya ile ahirette ceza ve mükafat konusu olan bütün işlerdir. Tasdik ve ikrar da ameldir. Lakin amel denilince daha çok davranışlar akla gelir. Amel, imanın parçası, olmazsa olmaz bir unsuru değildir. Bu nedenle bütün dini esasları kalpten benimsemiş fakat çeşitli sebeplerle buyrukları yerine getirememiş ya da yasakları çiğnemiş olan kişi işlediği günahı helal saymadığı müddetçe dinden çıkmış sayılmaz. Bilerek dini vecibelerini ihmal eden kimse ise günahkar olur. Amel, imandan bir parça olmamakla birlikte amel ile iman arasında çok yakın bir ilişki vardır. Kur'an-ı Kerim birçok ayetinde iman ve salih amel birlikte zikredilmiş, müminlerin salih amel işleyerek kendilerini maddi manevi geliştirmeleri istenmiştir. Salih ameller ise dinin farz kıldığı ibadetler başta olmak üzere bütün hayırlı işleri kapsamaktadır. Kişinin delillere dayanmaksızın anne babadan veya çevresindeki insanlardan görerek ve öğrenerek iman etmesine taklidi iman denir. İslam alimlerine göre taklidi iman geçerlidir. Lakin bu imanın akli ve dini delillerle kuvvetlendirilmesi gerekir. Çünkü delillerle kuvvetlendirilmezse zayıf kalabilir ve herhangi bir engel ya da şüphe ile karşılaşıldığında sarsılabilir. Delillere, bilgiye, araştırmaya ve kavramaya dayalı olan imana ise tahkiki iman denir. Tahkiki imana sahip kişi ise yaratılışı, evreni, dini hükümleri araştırarak sağlam temellere oturttuğu için kalpten bağlılık ve tam bir teslimiyet söz konusudur.
İsa Suresi 36. ayete göre kişi bilmediği bir şeyin peşine düşmemeli, bilgisiz hüküm vermemelidir. Bilgi kaynaklarını doğru kullanmalıdır. Bilgi sahibi olmadan tahmine göre herhangi biri için maddi ve manevi zarara yol açacak şekilde konuşmak ya da hareket etmek yasaklanmıştır. Bilgilerimiz habere ya da gözleme dayanır. Bu kaynakların doğru kullanımından ise kişi sorumludur. Mülk Suresi 23. ayette ise doğduğunda bilgi sahibi olmayan insana kulak, göz, kalp gibi bilgi vasıtalarının verildiği hatırlatılmış, insanın en değerli ve farklı özelliğinin gözlem ve düşünme olduğu belirtilerek kendisine bu nimetleri verene şükretmesi gerektiği söylenmiştir. 9. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.